Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, dün Uzak Şehir yoktu. Peki niye yoktu? Haliyle arkadaşlar yılbaşı geliyor ve yeni yıla giriyoruz. Yeni yıla girdiğimiz zaman da hani hepimiz biliyoruz ki diziler ilk birkaç bölüm olmuyor arkadaşlar. Çünkü niye olmuyor? Hani yeni bütçe anlaşmalarına gidiliyor. Yeni bütçeye gittiği zaman da bu da bir süre alıyor, zaman alıyor. Yani bu iki üç hafta içerisinde arkadaşlar dizi olmayacak. Sadece Uzak Şehir de değil, birçok dizi olmayacak. Örnek olarak Uzak Şehir, örnek olarak Eşref Tek, hani Eşref Tek izleyenler için söylüyorum. Onun dışında birçok diziler hepsi birkaç bölüm oynamayacak arkadaşlar tabii ki. Evet. Peki hangi diziyi hasretle bekleyeceksiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.